Peki bizim Rabbimiz kim? Rabbimiz bizim kuşatan. Tamamen bizi kuşatan bizim Rabbimizdir. Mesela annenin, anne çocuğun Rabbidir. Onu kuşatır. Anne rahmindeyken tamamen kuşatmıştır. Bütün ihtiyacını o giderir. Bizim Rabbimiz nedir? Bu gördüğümüz her şeydir. Yani dünyada bizim Rabbimizdir, güneş de bizim Rabbimizdir, evren de bizim Rabbimizdir. Ama esas Rab, alemlerin Rabbi olan Allah'tır. Alemlerin Rabbi olan Allah olmasaydı bu Rablerin hiçbiri olmazdı. Rab kelimesi e, bize hep böyle Allah'ı hatırlatır. Rabbim deyince Allah'ım demiş gibi olursunuz. Ama bu halk arasındaki kullanışta, mesela Araplarda, İbrahim Aleyhisselam zamanında kullanışta Rab kelimesi insanlar için de kullanılır, varlıklar için de kullanılır. Mesela İbrahim Aleyhisselam annesine diyor ki, anneciğim benim Rabbim kim diyor. E benim diyor. Senin Rabbin kim diyor? E, babam diyor. Babanın Rabbi kim diyor? Nemrut diyor. Nemrut'un Rabbi kim diyor? Sus diyor. Bak Rab diye kendisinden biraz büyük olana, efendiye, efendisine Rab deniyor. Ee, yani bir kişi birisinin Rabbi olurken öbürünün abdi olur, kulu olur.
Terbiye edici.
Terbiye edici anlamında. O zaman beni Rabbim terbiye etti, ne güzel terbiye etti diyor Peygamberimiz. Rabbim derken gördüğünüz, görmediğiniz her şey sizin Rabbinizdir. Dolayısıyla siz e, gördüğünüz her şeyin Rabbiniz olduğunu düşündüğünüz takdirde e, o zaman siz nereden bilgi alırsanız alın Rabbinizden almış oluyorsunuz. Ama bu Rabler esas Rab'be bağlıdır. Yani alemlerin Rabbi olan Allah'a bağlıdır. Alemlerin Rabbi olan Allah'tan geliyor bütün bunlar. Yani senin e, görmen Rabbinin görmesindendir. Senin işitmen Rabbinin işitmesindendir. Senin konuşman Rabbinin konuşmasındandır. Yani aslına bakarsanız e, te, şeyde tevhid mertebelerinde tevhid-i efal var ya, bütün fiillerin gerçek faili Allah'tır. Dolayısıyla bu açıdan bakarsanız fiillerin hepsinin Allah'a ait olduğunu düşünürseniz zaten suçlayacak kimse bulamazsınız. Çünkü Allah da suçlanmaz. La yüsel amma yefal, o yaptıklarından sorgulanmaz. Çünkü sen kimsin? Hangi akılla, hangi değer yargısıyla onu yargılıyorsun, suçluyorsun? Dolayısıyla bu bilince ulaşan kişi hiçbir kimseyi suçlamaz. Bütün fiillerin gerçek failinin Allah olduğunu bilir. Mesela Hacivat'la Karagöz sahnesinde Hacivat'ın söylediği sözler, yaptığı hareketler Hacivat ve Karagöz'e ait değildir. Öyle görünür.
Onun arkasındakine aittir. Onun arkasındaki hem Hacivat'ı Karagöz'ü konuşturur, Hacivat'ı konuşturur, Karagöz'ü de konuşturur. Ama sen zannedersin ki Hacivat'la Karagöz konuşuyor. Hayır. Bak burada da bir sürü Hacivat Karagöz var.